V S S'le oyunu kazanmayı düşünüyor musun cidden?
Evet.
Oğlum ne bu çocuklar merminin nereden geldiğini bilmiyor ki ya. <laughs> Nerede vurdu ki?
Headshot body düştü.
Ay oğlum ben kırardım bilgisayarı. Ben bilgisayarı kırardım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün sizlere güzel bir video ile karşınızdayım. Barış G bizim V S S'in ününü duymamış. Biz de V S S'imizin ünü, ününü duyuralım dedim. Ününü, ününü dedim kaldım. Ününü duyuralım dedim. Çok eğlenceli bir maçtı. Sonuna kadar izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyoruz. Videodan sonra sizlere önemli bir duyurum var. Haberiniz olsun. Sakın kaçırmayın. Let's go.
Bir takım var.
Önümüzü aldı.
Aldım V S S.
Buraya alan yok.
Silahım yok. Hala yok.
Abi şu sol hangar aldılar. Bende D B S var sadece. Sağ tarafa oynayabilirsiniz.
Şuradan indirdim aşağıya.
Bir sağa geçti.
Tamam can var. Şunu arbaletim var.
Varsa az, az yazmış oyna. Konuşamadım.
Aç aç aç. <laughs>
Başlarım ya
Ben
Burada yanında bir adam var, canı
uzarsın.
gaziye doğru geçiyorum.
az.
Y'yi soymuş pardon.
Şurada adam var, canı az. Camdan birisi alabilir mi onu?
Geldim.
Önümdeki hangarda var.
Tam şurada kapıda.
Baydım hangarı.
Kanka kimse yok orada. İçeride herhalde.
Emin misin?
beş mermi.
Ben silah buldum, geliyorum.
Kanka arkandan gelecek.
Tamam.
Şuradan gelecek, dikkat et.
Watch out!
Oraya çünkü birinin geçtiğini gördüm.
Uzaktayım şu an.
ikiye düşürdük çocuk.
Watch out!
Şunun içine girdi o zaman.
İlerisi değil pardon.
Watch out!
Önümde var.
Önümde.
Girdim abi sağdan.
Aldım onu tepeden.
Hayır hayır o değil. O değil, farklı bu.
Şurada bir tane
Tamam.
Enemies ahead!
adam var.
Pompalı var, dikkat edin.
Kutunun arkasında kanka büyük bir ihtimal. Ya da arada. Dikkat et. Şarjör değiştiriyor.
Watch out!
Şu hangar var abi.
Vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum kanka.
Tamam.
Yanımda
Amigo alsana şunu.
Enemies ahead!
Kanka görmedim ya.
Hele şükür abi.
Pardon pardon. Ben Yeisu'ya kilitlendim, ona yardıma çalışıyorum.
bunu aldım.
Tamam bunlar
Burada adamlar var.
Oynuyorum.
geleceğiz geleceğiz. Cam basıp geliyoruz.
İyi yan hangar. Bir dakika sessiz abi.
Kanka oradaki silahı bana bıraksana bir U M P'yi.
Bir dakika. Adam ikiler.
Pompişim var.
Bitti.
Temiz mi?
Amcık Ahmet. Bir de bak botçu nasıl kaçıyor.
Gel. <laughs>
Elinize sağlık kardeşim.
Hayırdır lan?
<laughs> Ne kadar saçma bir oyun. Ne kadar saçma bir gün.
Kanka bu gerçekten P U B G Mobile'in bir şey yapması lazım. Ben yazdım yani. Gram da umurumda değil. Bir daha dedim açmam yayını P U B G'nin.
Ya birader bu nasıl bir şey yapabilirler ki? Gerçi işte bak bu tarz durumlarda şu stream'deki muhabbeti yapacak ya. Vereceğiz adamın I D'sini. Adam hani aynen.
Abi direkt aynen ya. Kayıtlı mayıtlı alıp atacağız biz adama.
Tak. Ondan sonra göt gibi kalacak herkes etrafta. Ay skinlerim gitti diye ağlayacak millet.
Aynen aynı bak aynısını anlattım ya.
Skinini koparacağız hepsini. Anlatabiliyor muyum? Yapmamız gereken olay bu.
Abi biz demiyoruz ki bize banlamayı, zaten Türkiye'de banlama yetkisi yok. Biz demiyoruz yani bize bir yetki verin falan. Biz sadece atalım size kaydı. Anlayın adam bizi ghost. Abicim wallhack zaten adamın yaptığı olay wallhack. Senin nerede olduğunu bilerek oynuyor.
Tabii canım.
Duracağız da şey yapacağız anasını satayım.
<clears throat>
Sen söyle üç dakika delay koyacağız. Yo ebesinin nikahı. Yani üç dakika. Ben oradaki üç dakikalık delayım.
Yani ben niye üç dakikada koyuyorum da o adam banlanmıyor ya? Mantıklı olan benim üç dakikada koymam mı gerçekten?
Tamam, istersen Delay'ın kralını koy, gene bu şey olmaz. Gene ghostlar.
Kanka delay'a gene bir şey yapabiliyorsun. Gene bir şekilde kurtarıyorsun ama.
Bir iki oyuncudan kurtarıyorsun kendini.
<laughs>
Bende bu arada silah yok. Bunun tekerleğini kim aldı bu arada ya?
Sen
Ben buraya gelmedim bile.
<laughs> gelmedin de oradan sıktın, mermi orayı patlattı.
altı x vereyim mi?
Araba?
Kanka ben geldim de
altı x lazım mı altı x?
Ya şerefsiz gözümün önünde alıyor.
benim hiçbir şeyim yok. altı x lazım.
<laughs> Vereyim mi diyorum abi işte. İstemiyorsan sen bilirsin abi, ne diyeyim.
Alırım alırım, sıkıntı yok.
Ha tamam.
Devam.
Ya Scar'a mermi bile bırakmamış ya.
Watch out! Watch out! I got supplies.
Senin abi altı x vardı ya, artık yok.
üç x attım.
Bir de gülüyor utanmadan.
Ya bu koskoca Georgopol'dan çıkmışız.
Kahkaha atıyor.
Benim elimdeki bu silahın anlamı ne ya?
<laughs> Lastiği kim aldı ya?
<laughs> Bütün oyun herkes bunu soracak değil mi?
Onu arıyoruz biz de.
Ben seni görmüştüm zaten, geliyor.
Buradan mı abi?
Bot değil ha bu arada.
Adam çekiyor işte bak kaliteli ghost.
İçeride ikinci kat. Lan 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 önümde adam. Bomba attım, oraya gitme buraya gitme buraya gitme, bomba var.
Watch out!
Çatı.
Canım az bu arada. Bana güvenme.
Benim kafama bombayı kim attı lan?
İçeride.
Aldınız değil mi?
Canım biri zaten ya.
Canlı bir miydi?
Elinize sağlık.
Bir adam daha sis var sanki.
Yok yok.
Yok yok elimizde.
Aa.
Ee, karı var.
Ya mermi verir misiniz?
Ya ben ne aldım?
Bunu, bunu.
Ben ne aldım? Ben bir şey aldım ki.
Neyse yedi altmış attım buraya.
beş elli altı. Ben de yedi altmış iki attım bayağı. beş elli altıya.
Ben de şunu alayım bari.
Bari sen de o zaman. Oradan yüz kırk elli tane mermi çektin.
Buraya üç x attım. dört x attım.
Ben e, ne istiyorsun?
Al elli tane attım.
beş elli altı mı istiyorsunuz?
Evet.
Atayım mı?
At.
Gel atayım abi. Dur bir dakika atıyorum abi.
Hayret.
Şu aşağıdaki çocuğun en silahı neydi arkadaşlar?
Yasuo mermi veriyor.
Oğlum her yerde yedi altmış iki var ya. Hah tamam bak bunu alırım.
Bunu ben aldım değil mi? Hele şükür anasını satayım.
Burada kompansatör var arkadaşlar lazımsa.
Şerefsiz otuz bir tane mermi verdi.
Oy, nerede?
beş elli altı attım.
<laughs> Abi. Abi.
Çocuk niye bu kadar çok eğleniyor ya?
<laughs>
Mermi vereceğim mi?
Bir tane verdim ama bakayım gidiyor bir de.
Mermi vereceğim mi?
Al abi.
Burada arabadayım ben.
Oo attıydım lan. Report.
Bomba atıyor.
Report gazi. Abi sabit kalıyor değil mi abi reportlayınca? <laughs> Oynayamıyor.
<laughs>
Beni bırakın öleyim de sağ <laughs> o da oynayamaz.
Öldürmemizi var.
Abi,
Kaldırmayın ya şurayı, suyu beklesin o zaman.
abi beni niye ya? Tamam tamam şaka yaptım abi, özür dilerim. Al abi al. Al abi al, hepsini attım, alın ama al.
Adam oluyor. Bak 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 loot yapıyoruz.
Al.
Tamam kaldırmayın, kalsın böyle.
Abi. Ha ama kaldırın abi ya. Amik abi sen yak. <laughs> Abi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Orada harbi.
Herkes kinlenmiş. Yeiso yere bir düştü yemin ediyorum.
dört attım.
Lan abi şaka maka hepsini aldınız mı?
Ben arabada.
Tamam abi şimdi beş el altın verin abi.
Hadi şaka yeter bu kadar arkadaşlar.
Ya bu arabayı
<laughs>
A a- abi kit yok mu kit?
nasıl yani ya?
Kit yok mu kit? Ya ağırım kaldı ya. Al işte.
Atma bomba atma, ben çıkarırım.
Bugün, bugün gerçekten çok tuhaf bir gün.
Ben çıkarırım. Bırak. Sağ ol bende. At at çıkmaz o araba.
<laughs>
Bandaj var mı bandaj?
Ya çıkar kanka, dur dur.
O da mı yok?
Dur bekle bir saniye.
Hı.
<laughs> Ciddi.
Adam bindi geri çekti arkadaşlar. Çok da zor olmadı yani. Biz niye bunu yapmadık? Çok mantıklı lan.
Oğlum ciddi.
<laughs>
Kanka.
Siz ciddi misiniz?
Evet denedim olmadı.
Allah Allah ya.
Bak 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 baktan gördüm.
Enemies ahead.
Aynen dört kişiler.
Oğlum üç dört kişi Yeiso nerede? Ya gelsene şuraya.
Abi ben, ben hala bandaj soruyorum abi.
Kim ateş ediyor?
Benim mermimi almışsınız, el boostlarımı almışsınız.
Aa.
İnsan bir şey bırakır.
Çok konuşma lan.
Dur tamam abi. Yalan
Nereye gitti o çocuklar birader?
O evde.
Aşağı atladılar, bir alta geçtiler.
Giriyorum direkt. Hazırlan. Çatıda gördüm.
Oy güzel yedi o çocuk. Arka.
Aç alt var.
Oynadım Yasuo, oyna.
Ha.
Oyna, bomba çekti. Çık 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 çık.
Ya. Kardeş gider. <laughs> Ya abi.
Gel lan buraya. <laughs>
Abi dur abi biraz loot yapayım abi.
Ya.
<laughs> İyi yalnız ben bunu bir şey beğendim ya. Güzelmiş.
Ya oğlum git ya.
Bırak. Oğlum bırak lan bizi.
Oo abi bak loot, loot istiyorsanız gelin bak. Bol bol bayağı iyi.
Üzerine at, üzerine atla amigo. Kaldırdım seni, geç.
Kanka bu çirkin bir olay olacak bak.
Ya oğlum bu olay kötüye gitmeye başladı.
Arkadaşlar kimin eli ne oldu bize? Ben hareket edemiyorum şu an.
Abi bandaj attım.
İmdat!
Ya senin ayakların yerden kesik ya. Bir de banyomuşsun havada duruyor diye. <laughs> beş dakika falan.
Bu çocuk niye bu kadar çok eğleniyor?
Öyle ban yeniyor mu lan?
Ben çıldıracağım ya.
Ha yiyor.
beş elli altı attım buraya.
Ya.
Ben arabadayım. beş elli altı aşağı atsana.
Attım buraya, gel al.
Ya şu an oraya kadar.
<laughs>
Ben de mermi alacağım. Oğlum met ver lan, met met. Hiç medim yok.
Hadi hadi gidelim.
Ben sizle oynarken hiç medim yoktu.
Abi.
sekiz x atayım mı? Sniper kimde vardı? Med attım.
Al abi.
Bende sekiz var.
Okey.
Aa bunları al.
Bir lavaboya gittim geldim.
Ya.
Ya bir az önceki derdimi anlayayım benim.
Allah belamı versin ki. Kendimi bombalarım. Seni de sizi de yanınıza götürürüm ha.
Ne istiyorsun oğlum? Ne istiyorsun?
Med istiyorum, şerefsiz aldı gitti medi.
Ben attım ya. Al bir daha attım.
Al. Abi oha dört tane var. Yerde. Ey yavrum ey.
Uf, kafamın arkası çok kötü kaşınıyor. Arkamızda drop. Neyse ya devam et.
Uf. Karnım ağrıdı ya.
Nasıl girdik adamlara?
İyi güzel güzel.
Gerçekten çok saçma bir yayın oldu.
Ben adam vallahi tek sanıyordum yukarıda ha.
Ben de tek sanıyordum.
<laughs> Bir, bir girdim. Arkadan çıktı hızlı.
Adamlar.
Araba Sukula doğru gidiyor.
Önümüzde adam var, vur abi, yere yattı.
Sukulun arkasını.
Aa, kutuymuş lan.
Ne diyor oğlum bu çocuk ya?
<laughs> Ben o Barış bu arada mikrofonu kapattın ha.
Burada adam var. Şurada jip var daha dikkat edin. Kaldı mı gitti mi bilmiyorum.
Oynuyoruz ama Allah'a emanet cephedeyiz.
Duruyor duruyor içeride içeride.
Sağa sağa, sağa gidiyordu. İçeride mi?
Aa, ara araba gidiyor gidiyor gidiyor.
Gördüm gördüm onu. Benzin yetmez ama.
Var bende, bastım bastım.
Benzin var var. Bende de var, bende bastım.
Ben ayak sesi aldım içeride kanka.
Ben ayak sesiyim abi oradaki.
Hani oğlum bir böyle bir söylediniz ki o kadar bir hızlı bıraktım ki suyu.
Su mu içiyordu? Yarım saattir.
Gel gel. Şu an bak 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 şu an kovalamacadayız.
Önümüze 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 önümüze.
Adamlar gidiyor. İnşallah kalabalıktır. Tek adam için bu kadar kovaladıysak çok üzülürüm.
Oo baya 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 yedi kişi var.
Oo efsane.
Görüyoruz mu bombayı?
Mermi tutturamadım.
Oğlum. Hasiktir ya, fazla atmışım.
Arabadan hasar yemişlerdir.
Aa şerefsiz kilimi çaldı.
Devam.
Kar var.
Oğlum öyle yok ya.
Yanaklı döndürüp döndürüp mü kullanacağım onu?
Diğer adam nerede? Tek bir adam vardı cidden.
İki yan yana işte.
Hmm.
Yo.
M K var burada, haberin olsun. beş elli altı atan varsa alırım.
Kanka.
Çatıya atmıştım, alsaydın yüz kırk tane.
Attım arkamı.
Devam.
Zar zor çarptım onları da orada.
Gel.
dokuz tane atmamışımdır inşallah.
Geldim abi.
Arkada biraz daha bulurum. Beni Allah kahretmesin.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Oğlum oyun yayın dondu lan, öyle bir kastı. Bak.
Drop boş gibi.
Almışlar. Almışlar.
Araç.
Aa, araba.
Sol altta. Koru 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 koru. Girdik biz.
Alıyorum.
Sol altta. Üste bomba atıyorum.
At.
At bakıyorum işte.
Bir. İki.
Biraz odada abi. Odada değil. Bu tarafta.
Üç.
Ben de bomba atıyorum. Red Zone hadi go go.
Nasıl oluyor?
Herkes atsın bomba. O küçük odaya atsana kanka.
Adam adam küçük odaya girdi.
Ben atıyorum o zaman bomba.
Çık odaya atın.
Lan elimden bomba çıktı, elimden bomba çıktı.
Çıkma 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 hiç.
Gitme oraya. <laughs>
E kanka koru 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 geliyor geliyor.
Gazi aşağı.
Çık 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 koru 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 koru.
Lan adam. Aa bomba bomba öldü.
Öldü öldü öldü.
<laughs> Ulan ben adamın o ben adamı vurdun zannettim.
Ciddi misin?
Bombaya falan düştün zannettim.
Abi,
Bombam öldü. Ay ananı.
Şöyle durayım da kimse çıkamasın. Hayır ya.
<laughs>
<laughs> Hadi arabadayım.
Bak mesela biz krallık yaptık. Üstteki adam mesela vurmamıza gerek yok. Üstteki adam oynamak mantıklı. Ama gene alıyorduk ha başını. Gazi.
Aynen <laughs> biz alıyorduk kanka.
Sanki bizi, sanki bizi bitirmeye oynuyordu adam sanki.
<laughs> Bir tık bir tık.
Bana öyle geldi. Bir tek. Ama mesela mantık yok.
Kanka adama adama dört tane bomba attım, bir tane molotof attım.
Değişik. Ama evet evet. Gerçi bayağı da bomba attık ya. Adamın canı bir tık sıkkın olabilir.
M iki yüz var. Benzin bitecek. Yolda kalacağız.
Kardeşim yürürüz, ayağımız var.
Kalmayız.
Tamam da yani
Kalmayız yolda.
Yürürüm kollara. Nasıl lan o?
Yürürüm. Dur.
Ha, nasıldı? Hadi.
Yürürüm yine yollar. Yo, neydi lan o? Gazi bilir bilir.
Ne bilir?
Yo yo Yeiso bilir.
Melodisi aklımda, şarkısı.
Yeiso bilir.
ben mi? Yok.
TikTokçu ya Yeiso.
Ya, ya ne alakası var abi?
Yasuo.
Allah aşkına ya.
Dırıdıt dırıdıt dırırırı. Hani var ya şarkı.
O, aa, benim yaptığım akıma niye abi küfür ediyorsun sen?
Bu ne? Bu ne abi? Gel gel gel. Bu ne? Bak biz Poçinki atlarında böyle bir senaryo var mı hiç? Şap şap şap. Poçinki
Adam adam.
Ayak sesi lan.
adam var lan.
Çatı.
Hayır.
Sol.
Güzel iyi.
Elinize sağlık.
Aa, adamlar mı bırakmış?
Öldüm. Yok.
Abi sana öyle bir şey olacağını düşünebiliyor musun Barış abi? Barış abi sen benim yaptığım akıma niye küfür ediyorsun abi?
Hangi akıma?
Instagram'da.
Hangi akım o?
Ha, yaptım yani böyle. Hani herkes gider şey var ya ne bileyim.
Ben sana genelde küfür ediyorum.
Bunu... Ha?
Yeso.
Ne?
Ben sana genelde, genelde küfür ediyorum zaten.
Aa, ne bileyim çok güzel akım yaptım dedim herhalde beğenmedi.
Ne akımı lan?
Yo. Ya bu salakla oyun oynayınca dikkat TikTok'a düşebilirsin söyleyeyim.
Şey var. <chuckles>
Niye?
<laughs> Neden?
<laughs> Ya abi güzel bir an çıkıyor abi. Akım yapıyorlar. Oda akımları.
Kanka güzel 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 bir an falan değil kanka.
Ben de
Direkt tamamıyla ünlü olma yolunda seni harcıyor.
ya ya harcama değil ki abi. Çok güzel akım değil miydi?
Zamanında turnuvaya katıldığımızda şey dedi abi bunu TikTok'a atabilir miyim falan çekiyordu.
He.
Attın mı lan TikTok'a? Doğru söyle.
Ya attım abi. Vallahi attım. He.
Attın mı?
<laughs>
Allah seni kahretmesin.
Vallahi attım. Aa.
Ama bak çocuk bak Yeisso'nun bu oyunu seviyor. Bak soruyor mesela atayım mı atayım. Bana sormuyor artık.
<laughs>
Aa, ama Barış abi sana ilk sabahında soruyorum.
Kanka bu arabanın canı mı yok?
Evet. De Deneyelim mi?
Niye öyle gözüküyor? Hayır hayır ben de sizlere böyle gözüküyor bak.
Evet.
Aynen aynen. Bir yere çarpsana bakayım öleceğiz mi?
Yok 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 yok. Oğlum ne gerek var öyle şeyleri denemeye ya?
<laughs>
Beyni böyle dener. <laughs> Herkes biri böyle bir dakika.
Tabii. Aa!
Siktir! Ha siktir!
<laughs>
Oğlum harbi patlayacakmış lan.
Şurada da var.
Oğlum ya bugün ne oluyor ya? Aa çıldıracağım.
Kanka bu ne?
Abi.
Lan tam da TikTok'tan bahsediyoruz. TikTok'a düştü bu sefer.
Allah kahretmesin. Oğlum bu ne?
Abi.
Çok iyi.
Kardeşim o canı o kadar olan arabanın yanması gerekmiyor mu?
Oğlum ben nasıl fark ettim lan bunu? Yemin ediyorum isteyerek bilerek değil ha. Bak niye bir dakika ben bir şey söyleyeceğim. Gazi ile İso piçi biliyordu. Siz niye indiniz arabadan?
Ben biliyorum. Ben, ben, abi ben, <chuckles> ben tahmin ettim.
Bunu almaya.
Yok ben bilerek abi dedim. Ben sonra fark ettim patlayacağını.
Hayır hayır Gazi Ga, bak Gazi biliyordu kanka. Üçü bir ben indim. Tamam ben denemek için indim. Bunlar niye indi?
Abi ben, ben tahmin ettim abi.
<laughs>
Adı canı bir nasıl satayım? Ben sonra fark ettim hemen indim arabadan.
Oğlum canı bir olan araba yanmaz mı kardeşim?
Bana girmiş abi demek.
Tamam amigo arkandan geliyoruz. Öleceğiz şimdi, iyi izle.
Kanka seni kim kim sıktı patladı öldü?
Kendim kendim.
E, e, arabayı sen mi
<laughs>
Kendi kendimi öldürdüm.
sıktın?
Evet.
Aga be.
Ulan çok
Buradan kar sesi geldi bu arada.
Abi sende var bugün abi. Az önce de bomba kendini patlattın. Aa, üç altı üç bunun abi.
ben hayatımda böyle bir senaryo görmedim bu arada.
Bak ben hayatımda
Nereden gördün
Buggy durmuş iki tane.
bugünkü gibi oyunlar oynamadım moruk.
Watch out!
Bugün gerçekten çok değişik bir gün.
Oo. Gel basalım ya.
İnanılmaz.
Size arabayı bıraktım, ben soldan açılıyorum.
Bakalım biraz Barış'ı izleyelim. Superstar nasıl oynuyormuş?
Watch out!
Ha?
Dönsün size diye yaptım.
Kafa atıyorum. Gelecek mi?
At at. Bak gördün mü, sana döndü.
Oğlum adamlar evde.
Ee, tamam işte kapı açıyorum işte.
Evet.
Çok vurdum.
Uf. Lan arabanın dibinden arıyor oğlum. Arabanın sen Kanka.
Demek ki kafa atmamamız gerekiyormuş.
Kanka bunlar, bunlar ayrı sapıklar bunlar.
Demek ki kafa atmamamız gerekiyor. Aynen.
Oy, arabanın yanında durmuş bir tanesi bizi atıldı lan.
<laughs>
Siz ciddi misiniz ya?
Demek ki böyle kafa atmamazmış. <chuckles>
Oğlum nasıl patladım ya. Bugün gerçekten çok değişik bir gün.
Aga be.
Çoban senin neyin bende twerk yapıyor neden?
Bilmem.
Bug'da kaldı herhalde.
Bende de aynısı bu arada.
Oy.
<laughs>
Kanka onlar senin V S S sıktığını duyup rushlaması lazım bu arada.
Aynen.
O adamlar korkak belli ya. Ama dört kişi oynuyor.
Ha, çık sık çık sık. Emülatör taktiği. Yapacak bir şey yok. Aferin kanka.
Ay, ay.
Bak şimdi. Zeka sorusu. Zeka sorusu. Bakalım çalışıyor muymuş kafaları. Değil mi kanka?
Kanka adamlar V S S sıkıyor sana. Rushlamaları lazım bence.
Tın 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 tın.
Biz bokuna sanki biraz Barış abi.
Senin yüzünden.
Vallahi haklısın abi, benim yüzümden bir şey diyemeyeceğim. Ben öyle bir şey yaptım ki ama.
Oo, adamlar adamlara veriyor.
Ulan alan da çok güzel ha. Tam ortada kaldı yani. Drop'u artık bir git bence al ve içinden bir düzgün bir silah al kanka.
Adam var, adam var.
E tamam en azından onlara öl.
Orada o arabanın durumu.
O yolda öl yani.
Düzgün bir silah derken M dördüm var kanka. Yetmez mi?
Sakinleş.
Kanka ben nerede bulacağım bu adamları ya?
Kanka drop'u alacaksın. Orada öleceksin.
Yapalım mı? Deneyelim mi?
E, V S S'le oyunu kazanmayı düşünüyor musun cidden?
Evet.
Tamam.
İnanmıyor musun?
Abi
Kazanırsın ama bence sen al. Bak.
Almayacağım. İnat değil mi?
V S S'e bırakırsan oyun biter abi.
Ay.
Hadi oğlum çoban yaparsın.
Kanka adamlar evin içinde. Emülatör oyuncusu C T R L ateş et.
Çoban.
C T R L ateş et. Değil mi kanka? Öyle miydi bunlar da?
C T L C S G O Manko.
C T L eğilimi değil galiba. Bunlar, bunlar C galiba değil mi abi? Emülatör C.
C kanka C bizde.
Değil mi?
C'ye basıyorlar. Ha, bu, bana geçen, geçen ne diyordun? C'ye mi basıyordun? Neye basıyordun abi sen?
C, C, Z.
Ha, bana Z'ye basıyor geçen ya. Emi, emi, mobilya mı satayım?
Oğlum gerçekten V S S deniyor çocuk ya.
Vurur bu arada.
Bak kanka vurdu şu an.
Vurdum ki.
<laughs> Vurdum ki.
<laughs>
Headshot body düştü.
Lan bayılttı lan adamı.
Bayılmayacak mıydı bir de?
Kanka alan daralıyor bu arada ha.
Adam öldü.
Adamlar alan dışı.
Aynen. Sağa sağa koşuyor o zaman.
Tamam onu, onu kaldırmayacaklar.
Aynen oraya gelmiş. Güzel.
O taşı almıştır ya.
Aldı aldı orada. Sağda da varmış ağaçta.
Oy. Bu emülatörler D P'yi bir güzel oynuyor ha.
Aynen.
Kanka çok sıkıntılı bir durumdasın bu arada. Ne yapman lazım? Sağda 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 sağda. Hay hay sağ sağ ha. <laughs> Bir de diyor elinde sniper var diye.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Bir diyor aşağı elinde de var. <laughs>
Kanka sıkıntılı durum. Üstümde gelecek.
Ben, ben senin yapman gerekeni söyleyeyim mi? Senin çok iyi bir yere güzelce pozisyon alman lazım. İki takım birbirine girdirmen lazım.
Aynı bu şekil.
Yoksa one man squad'sın yani.
V S S'ten başka silah alma eline.
Almam.
Ya oğlum saçmalama ya. Bak bu da gaza getiriyor çocuğu.
Kanka.
Hayır kanka, şu an sıktığı mermiyi kimse duymuyor bu adamın. Ha.
Sessiz ölüm diyorsun yani.
Aynen.
Tabii, tabii. Sen çobanın koyun güttüğü yaylalar da bunun eğitimini veriyorlar.
<laughs>
O düşseydiğin gibi.
Düşeceğim mi?
Boş ver, boş.
Düşmedi çocuk.
Yaşasın biraz daha kardeş. O kardeşimiz de oynasın.
Oynasın oradan bakalım ne olacak.
Çok iyi ya.
<laughs>
Biraz abine de ver bakayım biraz oynasın.
Hepsi önüme çarptı mermiler.
Kanka orada toprak var, onu bir... Heh.
<chuckles> İnşallah abi. <chuckles>
Yazık çocuk merminin nereden geldiğini bile anlamıyor.
Niye düşmedin?
Kanka sıkıntı sende değil. Haritayı yanlış yapmışlar.
<chuckles> Oo iyi.
Helaldi. Sol üstün aynen. Bomba deneyebilirsin bu arada, yetişir. Ama sağından biri açılacak diye korkuyorum.
Aynen o gelecek.
Gördün. Onu kaldıran biri var. Yok mu bomba?
Aynı, aynı adam.
Bir tık daha ileri gidip.
Aynı adam, aynı adam o. Orada
O bayıldı.
Orada biri daha var ha.
Dur dur sessiz.
Ha, var var aynen.
Var var biliyorum. Yanımda da var.
Aa. Oğlum yazık çocuklar merminin nereden geldiğini bilmiyor ki ya.
He, aman aman. Harbi ya çok iyi yandı lan burayı.
Aa, <laughs> dur dur. Bırak bırak. Oğlum çocuk heyecanlandı. Dur bir dur. Zıplıyor falan. Konuşmuyor ki hemen öldürme. Tava fırlatman yok mu, tava fırlatman?
Dur lan dur.
Kanka o beni yerde bitirdi direkt ha sen ona öyle yapma.
<laughs>
Ay oğlum ben kırardım bilgisayarı. Ben bilgisayarı kırdım. Bir de bir de öldü.
Gel gel. İşte bu silah böyle bir silah.
Bak bak YouTube Gazi seviliyorsunuz. Resme bak. Allah'ım yerim ya.
Ay.
Kan
Adam, adam sırf bu fotoğrafı çektirmek için eve dört yüz liraya fotoğrafçı getirdi. Sen neden bahsediyorsun?
ben var ya. <laughs> Bir el daha yoksa.
Arkadaşlar videomuzu izlediyseniz bir like atıp bir yorum atarsanız, bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Duyurumuz şuydu. Ee, Discord adresimizde on tane R P çekilişi var. Katılmak çok basittir. Alttaki linkte yorumda bırakıyorum linkini. Oradan tıklayarak moderatör arkadaşlara ulaşarak nasıl katılacağınızı öğrenebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet. Bay bay.
Control. Darkness take control. May the darkness take control.